Buyurun.
Selamünaleyküm hocam.
Aleykümselam Hasan Bey, hoş geldiniz. Buyurun.
Hoş buldum hocam. Nasılsınız? Afiyettesiniz inşallah.
Sağ olun Hasan Bey. Ama millet böyle kan ağlarken, ezan susmuş, namus çizmeler altında ezilirken, afiyette olsak ne olur? Bize rahat haramdır şimdi.
Bugünlerde geçecek hocam. Lakin asıl geliş maksadım farklı bir iş içindi.
Buyurun hocam, sizi dinliyorum.
Milli Marş mevzu. Niçin katılmıyorsunuz? Herkes pekala biliyor ki bunu ancak siz yazabilirsiniz.
Olmaz Hasan Bey, bu konuda fikrimi değiştirmeyeceğim.
Hocam size Nazır Bey'in mektubunu getirdim. O da sizin de katılmanızı istiyor. 723 şiir gönderildi. Fakat milli marş olmaya namzet yoktu aralarında.
Nazır Bey'in mektubunu okuyabilir miyim?
Burdur mebusu Mehmet Akif Efendi'ye. Birinci gelecek esere 500 lira mükafat verilmesinden dolayı Milli Marş yarışmasına katılmadığınızı esefle öğrendim. Sizin gibi değerli şairler bugünler için vardır. Bu sebeple sizin de yarışmaya katılmanızı istiyorum. Merak etmeyin. Asıl endişenizin halli için icap edenleri yaparız. Gerekirse mükafatı bir hayır kurumuna bağışlar, hediyenizi almazsınız. Milletimizin sizin kaleminize ihtiyacı var. Geliniz, bizi bundan mahrum etmeyiniz. 5 Şubat 1921 Maarif Nazırı Hamdullah Suphi.
Tamam Hasan Basri Bey, tamam. Nazır beni ikna etti. Vatanın verdiği görevden kaçılmaz.
Milletimiz size şükran duyacak. Bizleri mesut ettiniz.
Durun bakalım, daha birinci olmadık.
Milletin çektiği acıları sizden başka dile getirecek kim var efendim? Bu büyük destan birinci gelmezse şaşarım.
Eğer birinci gelirsem ödülümü daha bir mesaiye bağışlayacağım Hasan Bey. Parayı bana hiç vermesinler.
Tamam hocam tamam. Siz hiç merak etmeyiniz. Ne gerekiyorsa onu yaparız. Artık bana müsaade buyurun.
O müsaade sizin efendim. Görüşmek üzere.
Afiyette kalın hocam.
Gelin.
Selamünaleyküm üstad.
Aleykümselam, hoş geldiniz. Buyurun.
Üstadım, âli cenaplarınız nasıllar? İyisinizdir inşallah.
Sayın Abdullah Bey, düşman yüreğimize hançerini saplamışken benim kendimi düşünecek halim mi kaldı? Vatanı böyle görmek ölümden beter.
Öyle üstadım öyle. Ama siz bu vatana lazımsınız. Sizin sağlığınız da benim için önemli. Ben sadece geçirmiş olduğunuz şiddetli hastalıktan sonra durumunuzu merak ettim.
Çok sağ olun efendim. Ama vatanın içinde bulunduğu bu vahşi durumda benim hastalığımın ne önemi var ki? Bu vatan için bir değil, binlerce Akif feda olsun.
Feda olsun efendim. Binlerce Abdullah Suphiler de feda olsun. Akif Bey, size gönderdiğim mektubu okumuşsunuzdur. Size bu konuda ihtiyacımız var.
Böyle bir marşın yazılması isabetli olur. Her milletin böyle bir marşı var. Hem orduya hem millete manevi bir güç olur. Yalnız bu para meselesi o işe hiç yakışmamış.
Haklısınız üstadım. Arkadaşların istişareleri sonucu böyle bir karar aldık. Tek amacımız teşvikti. Başka bir şey düşünmedik. Şimdiye kadar 723 şiir gelmesine rağmen hiçbiri kazanamadı. Marş olma özelliğini gösteremedi. Akif Bey, bunu ancak siz yazabilirsiniz. Himmetinizi bu milletten esirgemeyin.
Efendim evvela para için millet işi yapılmaz. Hele milli marş için hiç yazılmaz. Parayla bir şair samimi duygularını dile getiremez. Öncelikli olarak benim o paraya elimi bile sürmeyeceğimi bilmenizi isterim.
Tamam üstadım, siz nasıl buyurursanız. Sizin de daha önce Hasan Basri Bey'e söylediğiniz gibi bir hayır kurumuna başlarız. Siz merak etmeyin. Siz eserinizi ortaya çıkarın üstadım. İnşallah beğenilirse gerisi kolaydır. Ben şuna eminim ki bu marşı ancak siz yazabilirsiniz. Yazmış olduğunuz eserler halkımızın manevi gücünü nasıl da güzel anlatıyor. Bunu hepimiz çok iyi biliyoruz.
Estağfurullah efendim.
Bu sebeple yazacağınız marş ordumuzun kuvve-i maneviyesini yükseltecek ve bayrağımızın yanında sonsuza dek okunacaktır inşallah.
Bakalım efendim, Allah takdir buyursun, en iyisini o bilir. O istemezse elden ne gelir?
Üstadım, kıymetli zamanınızı aldım. Bana artık müsaade buyurun.
Asıl ben sizin kıymetli zamanınızı aldım. Hele böyle her saatin bile önemli olduğu günlerde.
Allah kaleminize güç versin. Allah yardım etsin. Allah'a ısmarladık.
Allah razı olsun. Sizin de yar ve yardımcınız olsun. Güle güle gidiniz. Allah'ım sen yardım et. Sen bana bu İstiklal Marşı'nı yazdır. Ordumuzu muzaffer kıl. Çekinme bitmez bu şafaklarda yüzen al sancak. Hayır, şöyle başlasam.
Korkma, sönmez bu şafaklarda uzanan sancak. Sönmeden yurdumun üstünde tüten en son ocak. O benim milletimin yıldızıdır parlayacak. O benimdir, o benim milletimindir ancak. Evet, şimdi oldu. Ruhumun senden ilahi şudur ancak emeli. Değmesin, değmesin, değmesin. Allah'ım sen yardım et, sen yardım et Allah'ım. Değmesin, değmesin göğsüne namahrem. Değmesin göğsüne namahrem. Değmesin mabedimin göğsüne namahrem. Allah'ım sen yardım et. Allah'ım sen yardım et. Olmuyor. Allah'ım. Evet. Bu insanlar ki şehadetleri dinin temeli, ebedi yurdumun üstünde benim inlemeli. İnşallah olmuştur. Rabbim biliyor, bu millet için, bu ordu için bin İstiklal Marşı yazdım desem yine de bir şey yapmış sayılmam. Yine de bir şey yaptım diyemem hatırana. Rabbim milletimin çektiği çilelere son versin.
Ey oğul, insanını yaşat ki devlet yaşasın. Evet, şimdilerde değer verilerek yetiştirilen nesiller bu zor günlerde vatana el verecekti. Vatanı yeniden bütünleyecekti. Bunun adına da Kurtuluş Savaşı diyecekti.
Tilik medeniyetinin tilik ruhlu
Çelikten silahlarla geldiler. Kimi yamyam, kimi Hindu, kimi bilmem ne bela.
Şarkın mazlum evladının tek silahı iman dolu göğsüydü. Yoktu başka hiçbir silahı. Doğruydu.
Ama insandı daha. Kalbi taşlaşmamıştı göğüs kafesinde. Kendini yok etmek için gelmiş, canına kasteden düşman askeri için de gözyaşı dökebilir ve ekmeğini de bölüşebilirdi.
Çünkü insandı daha. Sömürmez, yağmalamaz, talan etmezdi. Ve bunlar için savaşmazdı. Yaşamasını da bilirdi, adam gibi ölmesini de.
Topun, güllerin, makinaların karşısında çarpmaz tüfek, tüfeğe bile hacet yok. Mehmet'te koca bir yürek.
Karnına bakır sarmışsa çelik zırhı var, benim iman dolu göğsüm gibi serhat kim var? Ulusun, korkma, nasıl böyle bir imanın var? Medeniyet dediğin tek kişi kalmış canavar.
Namus ve şeref diyarıydı bu diyarlar. Namuslu ve şerefli insanlar yaşardı bu diyarlarda. Herkes içinde özgürlük, adalet, hürriyet. Şimdi ise dünyanın dört bir yanından yurdumu kuşatmaya gelmişti alçaklar.
Yurdunu kuşatmaya gelmişti alçaklar.
Girmeden tefrika bir millete düşman giremez. Toplu vurdukça yürekler onu top sindiremez. Ey millet, yeter! Allah için olsun! Uyanın!
Arkadaş, yurduna alçakları uğratma sakın. Siper et gövdeni, dursun bu ayaksız çarkın. Doğacaktır sana malum değil günler hakkın. Kim bilir, belki yarın, belki yarından da yakın.
Bayrakları bayrak yapan üstündeki kandır.
Toprak eğer uğrunda ölen varsa vatandır.
Ben size savaşmayı değil, ölmeyi emrediyorum.
İtiraz etmediler. Hayatlarının baharında tomurcuk bir gonca gibi düştüler toprağın kara bağrına. Kanlarıyla suladılar zafer çiçeğini, kana kana içtiler şehadet şerbetini.
Bastığın yerleri toprak diyerek geçme, tanı, düşün altındaki binlerce kefensiz yatanı. Sen şehit oğlusun, incitme, yazıktır atanı, verme dünyaları alsan da bu cennet vatanı.
Sanmıştı ki tek dişi kalmış canavar, sahipsizdi bu topraklar. Elini kolunu sallayarak gelecek, şehit kanlarıyla sulanmış bu topraklara sahip olacak. Sanmıştı ki kalmamıştı bu cennet vatanın uğruna feda olacak.
Kim bu cennet vatanın uğruna olmaz ki feda? Şu heda fışkıracak toprağı sıksan şu heda. Canı, cananı, bütün varını alsın da hüda, etmesin tek Vatanımdan beni dünyada cüda.
Düşman çizmeleri mi çiğneyecekti bu vatanı? Namahrem eller mi değecekti mabedimin göğsüne? Dinin temeli olan ezanlar susacak mıydı memleketimin göğünde? Hayır, olmaz. Buna bu vatanın evlatları, kınalı kuzuları izin vermez.
Ruhumun senden irade şudur ancak emiri. Değmesin mabedimin göğsüne namahrem eli. Bu ezanlar ki şehadetleri dinin temeli, ebedi yurdumun üstünde benimin temeli. O zaman vezire bir secde eder varsa taşım, her anda ilahi boşanır kanlı yaşım. Fışkırır ruhi mücerret gibi yerden de aşım, o zaman yükselerek arşa değer belki başım. Dalgalar sende şafaklar gibi ey şanlı hilal. Olsun artık dökülen kanlarımın hepsi helal. Ebediyen sana yok, uykuma yok izmihlal. Hakkıdır, hür yaşamış, hayranı hürriyet. Hakkıdır, hakka tapan, milletimin istiklal.
Ve Akif'in duası.
Ey Allah'ım! Dinine sahip çıkan şu aziz milletin evlatlarına artık gün yüzü göster. Yıllarca adını okuduk bu topraklarda. Adını yazdı bu eller. Adını söyledi bu mübarek dudaklar. İlahi, dert senden, derman senden. İlahi, can senden, ferman senden. Ölmekse yolunda ölürüz. Lakin sana inanmış bu adımları kafir önünde eğdirme. İlahi, namussuz yaşamaktansa ölmeyi yeğleriz. Bu milletin haremine namahremini eğdirme. Allah'ım, ömrümün şu devirde milletimi böyle zelilde gör. Talihimizi tersine çevir. Bu millete bu acıları bir daha tattırma. Bu fakir kuluna Rabbi bir daha İstiklal Marşı'nı yazdırma. Amin. Amin.
Amin.